Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün Allah'ın izniyle Nisa suresi 135. ayeti celileyi konuşmaya gayret edecek. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim ibret alabilmeyi ve öğrendiklerimizi hayatımıza aktarabilmeyi nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Buyur ya Rabbi. Ey iman edenler. Emrin nedir ya Rabbi? Ey iman edenler, nehyin nedir ya Rabbi? Ey iman edenler, ya Rabbi kulluğumuzda bir eksikliğimiz mi var? Onu tamamlamak için emrini veya nehyini başımız gözümüz üstünde tutmaya hazırız. Ya Rabbi buyur. Kunu kavvamine bil kısdi. Adaleti titizlikle ayakta tutanlardan olun. Ne ile? Şühedâe lillah. Allah için şahitlikle. Yani Allah için şahitlik yaparak sizin bilginize bir hakkın hak sahibine verilebilmesi için veya bir hak gaspını önleyebilmek, bir zalimin zulmüne engel olabilmek için eğer sizin bilginize, şahitliğinize başvurulduğu zaman şahitliğinizi Allah için ayakta tutanlardan olun. Velev ki ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. Velev ki kendi aleyhinize, anne babanızın veya yakın akrabalarınızın aleyhine de olsa şahitliği Allah için ayakta tutun. İn yekun ganiyen ev fakiran, zengin olsun fakir olsun. Yani zengin olup da onun ilerideki dünyevi kazançlarınıza bir katkısı olur düşüncesiyle o menfaat düşüncenizi ön plana çıkarıp zengin olmasından dolayı şahitliğinizi ona meylettirerek yerine getirmeyin. Ev fakiran veya fakir olduğu için aman ha haksızdır ama burada bir daha hak kaybı yaşamasın. Zaten fakirdir, zaten yoksuldur, ihtiyacı vardır. Daha da ihtiyaçlı duruma düşmesin diye yine merhametinizin aslında maraz doğuracak merhametinizi ön plana çıkarıp yine de şahitliğinizi adalet terazisinin dışına çıkarmayın.
Çünkü فَاللّٰهُ اَوْلَى بِهِمَا, Allah onlara daha yakındır. Ki onların durumunu bizim durumumuzda en iyi bilen Allah'tır. Çünkü burada söz konusu olan şey birisinin kendi özel menfaati işte veya bir zararı değildir. Burada söz konusu olan şey ümmetin genel menfaatidir. Toplumsal yasaların, sünnetullah'ın Allah adına daha güzel uygulanabilmesinin yol arayışlarıdır. Çünkü burada şahısların işte zengin olsun, fakir olsun, anne olsun, baba olsun fark etmez. Kendimiz olsun fark etmez. Burada şahısların kişisel menfaatlerinden ziyade toplumsal menfaatlerin ön plana çıkarıldığı bir vurgu yapılmaktadır. Çünkü şöyle düşünelim. Bir toplumda değerli kardeşlerim, diyelim ki gerçekten bir hak sahibi var, bir de hakkı gasp edilen var. Hakkı gasp edilen diyelim ki o hakka ihtiyacı yok. Yani o hak onun olmasa bile hayatını çok rahat bir şekilde idame ettirebilir. Veya köyümüzün işte ne bileyim bir akrabanın genel menfaatleri daha üstündür. Ama o hak sahibi o hakkı almadığı zaman çok bir şey kaybetmez. Ama o hakkı biz işte akrabamıza genel olarak dağıtırsak veya köyümüze veya mahallemize genel olarak dağıtırsak daha olumlu menfaatler, olumlu çıkarımlar ortaya çıkabilir düşüncesiyle davranmayın. Çünkü buna bir yol açıldığı zaman her zaman böyle olacak diye bir kural yoktur. Çünkü bugün olumlu bir menfaat karşılığında bir yanlış adım atar, hak sahibinin hakkını gasp edersek, yarın başka bir durumda gerçekten hakkı olan birinin hakkını vermeyi bile verebilmeyi daha önceden yapmış olduğumuz hatalar dolayısıyla yerine getiremeyiz. Yani hatalar zinciri ortaya çıkar. Dolayısıyla bugün böyle davrandık, şöyle bir genel menfaat, köyün menfaati, işte ne bileyim akrabanın menfaati daha ön plandaydı diye böyle davrandık ama yarın belki de aynı kararı almanız gereken yerde o kararı aldığınız zaman düşündüğünüz menfaatlerin belki kat kat daha fazlası size zarar olarak geri dönebilecektir. Çünkü önemli olan Allah'ın sünnetullahına karşı aykırı davranmamaktır. Eğer aykırı davrandığımız zaman bilelim ki bugün bizim için hayır görünen birçok şey yarın bizim için şer olmaya başlayacaktır. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى أَنْ تَعْدِلُوا.
Adaleti yerine getirme hususunda nefsinize uymayın. Öyledir. İnsanoğlunun en kolay yapmış olduğu işlerden bir tanesi yaptığı iş şer de olsa o şerri yaparken kendini haklı çıkartacak mazeretler ortaya koyabilmesidir. Bir bakarsınız ki öyle mazeretler, öyle şeyler ortaya koyar ki bir zaman sonra siz de onun haklılığına, işte bir kötülük yaptı ama yapmasaydı olmazdı, mutlaka yapmalıydı diyecek konuma gelirsiniz. Halbuki bunun hiçbir mazereti yoktur. Hele hele hak hususunda bir hakkın hak sahibine verilmesi hususunda Allah'ın hiç toleransı yoktur. Allah'ın toleransının olmadığı, Allah'ın kabul etmediği ve iman edenleri bu kadar şiddetli bir şekilde uyardığı bu ayeti celile ortadayken hiçbir özel, hiçbir kişisel menfaat bir hak sahibinin hakkının elinden alınmasına mazeret teşkil edemez. Ama biz insanız, zayıf yaratıklarız. Eğer böyle olduğu için zaten Allah Celle Celaluhu bu ayeti celileleri bize hem okuma hem de uygulama alanı olarak önümüze koymuştur. وَاِنْ تَلْوُوا اَوْ تُعْرِضُوا. Eğer çarpıtırsanız ve çekinirseniz. Çarpıtırsanız yani işte şahitliği doğru yapmayıp bir hakkın gaspına siz de yardım ederseniz veya ben bilmiyorum diyerek aslında bildiğiniz bir konuda geri adım atarak bilmiyorum diyerek dolaylı olarak yine hak kaybına sebep olursanız فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرًا. Bilin ki Allah şüphesiz her şeyden haberdardır. Şimdi değerli kardeşlerim, yaşadığımız toplumda şöyle bir olguyla karşılaşıyoruz. İnsanlarla kurmuş olduğumuz diyaloglarda insanların yapıp ettiklerini işte size bir sual olarak geri döndürdüğünde, işte şöyle yaptım şundan dolayı diye. Ne bileyim hani az önce söyledik ya, mazeret üretmede insanoğlunun üzerine yoktur. Mutlaka kendisi için kendini haklı gösterecek bir takım sebeplere, haksız da olsa kendi nefsini tatmin edecek sebeplere dayanacak mazeretleri vardır. Ama şurayı unutmayalım. Biz her ne kadar kendi içimizde kendimizi haklı gösterecek, kendimizi rahatlatacak, belki de kendi nefsimizde ben bunu yaptım ama evet yanlış ama Allah bana bununla ilgili de bir hesap sormayacak çünkü ben bunu şu niyetle yaptım desek bile Bizim iç yüzümüzü bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Fe innallaha kâne bimâ te'amelûne habîrâ. Habirdir. En ince ayrıntısına kadar ne yaptığımızı, ne yapmak istediğimizi, irademizin hangi anlamda şekillendirdiğimizi en iyi bilen O'dur. Dolayısıyla ondan gizleyecek hiçbir şeyimiz yoktur. Ve gelin görün ki insanların birbirleriyle olan ilişkilerinde, yani bizim birbirlerimizle olan ilişkilerimizde bazen öyle şeyler yapıyoruz ki, diyelim ki 15-20 yıl önce konuşulmuş bir meseleyi, herkesin bildiği bir meseleyi, işte 20 yıl sonra, 30 yıl sonra tamamen farklı bir alanda değerlendirebilmeyi ve o konuştuklarımızın zıttını konuşabilmeyi başarabiliyoruz. Ve bugün köylerimizde, bugün insanların arasında kırgınlıkların ana sebeplerinden bir tanesi olarak gördüğümüz dünyevi menfaatlerin paylaşılması hususunda aslında etrafta yaşayan insanların çok kolay bir şekilde, yani bildiklerini söyleme yoluyla çok kolay bir şekilde halledebilecekleri kırgınlıkları söylemeyerek, konuşmayarak, işte ne bileyim çeşitli mazeretlerle o işlerden ellerini çekerek dokunmadıklarından dolayı aradaki kırgınlıkların daha da çoğaldığını, büyüdüğünü ve kin ve nefrete dönüştüğüne şahit oluyoruz. Halbuki şu ayeti celile, bakın değerli müminler, en başta dedik ki ey iman edenler ifadesi, yani iman edenlerin içinde biz de olduğumuzdan dolayı bir anlam ifade ediyor. Değil mi? Yani biz iman edenler sınıfında olduğumuzdan, Allah'a iman edenlerin içinde olduğumuzdan dolayı bizim için bir anlam ifade ediyor. Ve Müslüman toplumda yaşayan her bir bireyin ey iman edenler diye başlayan bir ayeti celilede Allah acaba ne buyuracak diye dikkat kesildikten sonra kendisine şunları yap bunları yapma denilen bir yerde kendi havasına göre davranması asla kabul edilecek bir şey değildir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu ey iman edenler, bir hak gaspının olabileceği ihtimali olan bir yerde görüşünüze, bilginize başvurulduğu yerde dosdoğru olan şeyi söyleyin. Hakkın hak sahibine verilmesine ön ayak olun. Hak, hak sahibine verilsin ki hak gaspı olmasın. Çünkü hak gaspı bugün çeşitli nedenlerle bizim için bir anlam, bir menfaat ifade edebilir. Ama yarın o sünnetullah'ın gereği olarak bizim aleyhimize dönecektir. Rabbim okuduğumuz ayeti celilelerin mucibince amel edebilmeyi her birimize nasip eylesin. Rabbim hakkı hak bilip uyabilmeyi, batılı batıl görüp kaçabilmeyi nasip eylesin. Son nefese rızasına uygun olarak yolculuklar nasip eylesin. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.